Beşiktaş, Trabzonspor deplasmanında ilk yarıyı 3-1 önde kapattı. Bu maça kadar ilk yarılarda 15 gol atan siyah beyazlıların toplam gol sayısı 18'e çıktı. İlk yarıların en fazla gol atan takımı unvanını devam ettirdi. Bordo Mavililer neredeyse topa ilk yarı boyunca sahip oldu ama oyunu Beşiktaş aldı. Ev sahibi takımın ilk yarıda yaptığı 11 ortadan bir tane bile başarı sağlayamaması belki de skorun anahtarı oldu. İşte fırtına gibi geçen ilk yarının istatistikleri: TSBJK %70 topla oynama %30 237 isabetli pas 80-0. 38 gol beklentisi, X, 1.060 büyük şans 2-8 toplam şut 7-2 isabetli şut 4-1 kaleci kurtarışı 1 tam 0 bölü 11 orta 1 bölü 3 8 tehlike engelleme 23. İkinci yarıda işler değişti, ikinci yarıda ise maç tek kaleye döndü. Bordo Mavililer tüm devreyi tek kale oynadı. Zaten siyah beyazlılar ikinci 45 dakikada sadece 43 isabeti pas yaptı. Trabzonspor ikinci yarıda 26 şut attı. 11 tanesinde de isabet sağladı. Ersin ikinci yarıda 9 kurtarış yaptı. Siyah beyazlılar ikinci yarıda 39 tehlike engelledi. %76 topla oynama %24 546 isabetli pas 123 1. 40 gol beklentisi, X, 1.391 büyük şans 3.34 toplam şut 9-13 isabetli şut 5-2 direkten dönen şut 0 tam 2 bölü 35 orta 1 bölü 5 2 kaleci kurtarışı 10. Trabzonspor'un Beşiktaş'ı konuk ettiği 2025 inç belki de en zevkli ilk 90 dakikasında iki tarafın sahaya koyduğu futbol izleyenleri keyiflendirdi.